Bu mübarek Ramazan ayında 1000 aydan daha hayırlı olan bu mübarek Kadir Gecesi'nde bizleri buluşturan Yüce Mevlamız. Biz zayıf, hakir kulların hamdımızı, duamızı, tevbemizi sana yöneltiyoruz. Sen kabul eyle Allah'ım. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere bütün peygamberlerimize sayısız selat ve selam ediyoruz. Muazzez ruhlarını bizlerden haberdar eyle Allah'ım. Biz de divanına durduk, ümit kuşandık, elimizi açtık, boynumuzu büktük. Gönlümüzde birikenleri, dilimizde düğümlenenleri sana dökmeye geldik. Sana kulluğumuzu arz etmeye, çaresizliğimizi söylemeye, pişmanlığımızı itiraf etmeye geldik. Bizleri affetmeden geri gönderme, dua ve niyazlarımızı kabul eyle. Kadir gecemizi mübarek eyle Allah'ım. Sen Allah'sın, sen bizi merhametinle kucaklamazsan biz kime gideriz? Bu gecede, burada da bizi affetmezsen başka nereye gideriz? Bizleri hüsrana uğrayanlardan eyleme ya Rabbi. Bugün peygamberlerin diliyle sana yakarıyoruz. Onlar senden ne dilediyse, senin evliya kulların, senin has kulların, senin salih kulların senden neler istediyse biz de aynılarını senden istiyoruz. İhsan eyle ya Rabbi. Onlar nasıl sana sığındıysa, nelerden kaçıp korunduysa biz de o cürüm ve kötülüklerden sana sığınıyoruz. Muhafaza eyle Allah'ım. Rabbimiz, elimizdeki nimetlerin kadrini bilemedik. Cennetini kaybetmiş Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın duasıyla yalvarıyoruz sana. Nefislerimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen biz mutlaka hüsrana uğrayacağız. Bizi zalimlerden, kendine zulmedenlerden ve hüsrana uğrayanlardan eyleme Allah'ım. Rabbimiz, dünyaya aldandık. Hırs ve tamahın girdabında boğulduk. İnsanlığı tufandan kurtaran Hazreti Nuh'un yakarışıyla yalvarıyoruz sana. Bizi hayırlı menzillere kavuştur. Bereketli yerlere konuk eyle Allah'ım. Sen konuk edenlerin en hayırlısısın. Rabbimiz, ailemizi ihmal ettik. Evlatlarımıza vakit ayıramadık. Peygamberlerin atası Hazreti İbrahim gibi yalvarıyoruz sana. Rabbimiz, bizleri ve soyumuzdan gelecek çocuklarımızı namazı dosdoğru kılanlardan eyle. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım.
Rabbimiz, gönderdiğin imtihanlar karşısında sızlandık, isyan ettik. Sabır timsali Hazreti Eyüp gibi dua ediyoruz sana. Şüphesiz ki ben derde uğradım. Sen ise merhametlilerin en merhametlisisin. Bizlere her türlü kötülükten, her türlü zarardan, her türlü şerden, her türlü hastalıktan Ey Eyüp peygamber gibi güzel kurtuluş nasip eyle Allah'ım. Rabbimiz, gücümüz tükendi. Muhammed ümmetinin hüznü, kederi, sıkıntısı haddini aştı. Yusuf'un hasretinden gözlerini kaybeden Hazreti Yakup'un dualarıyla niyaz ediyoruz sana. Ben kederim ve hüznümü sadece Allah'a arz ederim. Sizin bilmediğiniz şeyleri ben Allah'ın öğretmesiyle bilirim. Sen ümmeti elemden ve zulümden kurtar Allah'ım. Rabbimiz, kendimize yabancılaştık. İffetin kıymetini, önemini anlayamadık, anlatamadık. Güzelliğin ve iffetin timsali Hazreti Yusuf'un yakarışlarıyla yalvarıyoruz sana. Ya Rabbi, Müslüman olarak ruhumuzu teslim etmeyi bana lütfeyle. Beni salih kullarının zümresine ilhak eyle. Rabbimiz, zulme seyirci olduk. Mazlum hak ettiği desteği veremedik. Haksızlık karşısında zor durumda kalan Hazreti Musa gibi yalvarıyoruz sana. Rabbim, bana verdiğin nimetle asla suçlulara arka çıkmayacağım. Bizlere öyle nimetler ver ki bu nimetler sayesinde hiçbir zaman mücrimlere destek olmayalım. Onlarla aynı safta yer almayalım Allah'ım. Rabbimiz, malımızı, makamımızı, her türlü imkanımızı senin rızana uygun bir biçimde kullanamadık. Verdiğin güç ve kudreti karıncalara dahi ezmeden kullanan Hazreti Süleyman'ın dualarıyla yalvarıyoruz sana. Ey Rabbim, bana ve anne babama verdiğin nimetlere şükretmeye ve razı olacağın salih ameller işlemeye beni sevk et. Beni rahmetinle salih kullarının arasına dahil eyle. Rabbimiz, cimriliğin, bencilliğin, çıkarcılığın karanlığında kaybolduk. Hazreti Yunus'un karanlıklardan aydınlığa çıkışına vesile olan duasıyla yalvarıyoruz sana. Senden başka ilah yoktur. Sen yücesin ey Rabbimiz. Gerçekten bizler kendimize zulmettik. Bizleri affeyle Allah'ım.
Rabbimiz, rızkına karşı nankörlük ettik, verdiğine rıza göstermedik, kısmetimizi kabullenmedik. Kelimetullah Hazreti İsa gibi yalvarıyoruz sana. Ey Allah'ım, ey Rabbimiz, bize gökten engin bir rızık indir ki önce gelenlerimize ve sonradan geleceklerimize bir bayram ve senden gelen bir mucize olsun. Bizi rızıklandır, senin rızıklandıranların en hayırlısısın. Rabbimiz, Habibi Edib'in, Resul-i Ekrem Efendimiz Muhammed Mustafa'nın Miraç'tan hediye olarak getirdiği dualarla yalvarıyoruz sana. Rabbimiz, eğer unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Rabbimiz, bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yükler yükleme. Rabbimiz, bize taşıyamayacağımız şeyleri de yükleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler toplumuna karşı bize yardım eyle Allah'ım. İlahi Ya Rabbi, Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'inde müminler ancak kardeştir buyuruyorsun. Habibin Muhammed Mustafa bizlerden kardeşlerim diyerek özlemle söz ediyor. Ne yazık ki bizler zihinleri bir, yürekleri bir, gayeleri bir, sevgileri bir,